Herkese Sydney'den selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. 2021'in son günündeyiz. 31 Aralık. Sydney Opera House ve köprü manzaralı geldik. Yerimizi aldık. Havai fişek kutlamalarını buradan izleyeceğiz. Yanımda da Bahattin var. Bahattin yeni geldi. Geçen hafta geldi Türkiye'den.
Herkese merhaba.
<laughs> Nasıl gidiyor? <laughs>
İyi, güzel. İşte birinci haftamız. Ya biraz ilk günler çok kötüydüm yani. İlk 2 gün, 3 gün falan. Ağladım, durmadan ağladım falan. İşte Alperen sağ olsun çok destek oldu. Onun sayesinde işte yeni yeni yerler keşfediyoruz.
Ev buldum bu arada.
Güzel şimdilik.
Rahatladım.
Ev buldum. Alperen <laughs> buldu onu da. Evi buldum. İlk 3 gün 4 gün falan Base Hotel diye bir yerde kaldım.
Hostelde.
Konaklama. Aynen.
Ha.
Backpackers'ların kaldığı bir yer böyle ama otel, hostel, oda, 2 kişilik, 4 kişilik, 8 kişilik çok seçeneği var yani. 4 günlük orada tuttum. Ne kadar ödedin diye sorarsan günlüğüne 140 dolar ödedim. Biraz fazla. Eğer 8 kişilik yerleri de var onun. Hostel, lavabo falan ayrı ama. Onlar 40 dolar, 45 dolar falan yani çok rahat bir 10 günlüsü.
Paylaşımlılar 40 dolardan başlıyor. Sen tek başına oda tuttuğun için yüksek verdin.
Yes, evet. Evet o.
Yoksa paylaşımlı da daha uygunu,
Ya açık konuşmak gerekirse parayla geldiğim için tanımadığım insanlarla kalmak istemedim. Ondan dolayı o şekilde tuttum.
parayı riske atmayayım dedim.
Aynen öyle.
O zaman biz devam edelim şöyle. Şu anda diğer kameramanlar var. <laughs> Orayı çekebilirsin. Profesyonel kameramanlar. Onlar da bizi çekiyor ama oraya fazla gitmeyelim. Orada çekim var. Şimdi buraları tanıtacağız size. Şimdi şöyle anlatayım. Yılbaşında 6 ton havai fişek kullanılacak. Çoğu köprüden atılıyor havai fişeklerin. Opera House'tan da atılıyor ve Sydney'in değişik noktalarından da havai fişek atılıyor ama en önemli kısmı köprüden atılıyor. 6 ton havai fişek. Evet, şimdi zaten manzarası en güzel yer burasıydı. Buraya biz eşyalarımızı koyduk. Yerimizi ayarladık. Şimdi yukarı doğru bir hem gezelim hem sohbet edelim.
Tabii ki de.
Bahattin şimdi daha yeni geldi. Bir hafta oldu. Senin deneyimlerini alalım Bahattin. Yolculuk nasıldı? Zorluk çektin mi? İşte korona şeyler oldu mu yani?
Aha.
Başından böyle değişik şeyler geçti mi? Ne bileyim, aşı kartındır vesairedir. Onlara baktılar mı? Testler falan, onlardan bahset istiyorsan.
Tabii ki de. Geldiğim zaman yani yolculuk ilk ben Hataylıyım bu arada, Antakyalıyım. İlk İstanbul aktarması, ilk İstanbul'a gittim. Orada bir 8 saat beklem vardı. Oradan Singapur'a, oradan da Sydney'e.
Hangi hava yollarını kullandın?
İlk ikisinde Türk Hava Yolları.
Aha.
Sonra da buranın hava yolu Qantas'ı kullandım.
Qantas.
Sydney uçuşunda.
Hı. Singapur aktarmalı geldin galiba.
Evet, şey olarak ama önerecek olursam kesinlikle o Scoot Hava Yolu'nu kullanmasınlar. Çok fazla şikayet var ve daha ucuz.
Scoot ha. O ucuz zaten değil mi? Hı.
Bir de sanırım şey Singapur aktarması da var. Başka bir ülkeden de aktarma var. Tam olarak yanlış bir bilgi vermeyeyim. Ama yani Scoot'u hiç önermiyorlar ve yemekleri de rezalet diyorlar. Türk Hava Yolları ve şeyde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Qantas'ta yemekleri enfes, mükemmel.
Kanka.
<laughs> Full zaten uyuyorsun. Koronadan dolayı da zaten hep boş yani yanın. Üçlü tek başına yatıyorsun paso.
Fazla insan yok.
10 saat boyunca yatıyorsun yani.
Evet. Hı hı.
Her şey bedava. İçki içiyorsun.
Evet.
Şarap, bira ne istiyorsan yani.
Şu anda bu arada şöyle çekelim. Orada başka bir çekim var. Bunlar herhalde beyzbol şeyciler. Bu, tenisçiler galiba değil mi? Baksana tenis toplarını atıyorlar orada.
Sanırım.
Özel kamera ve mikrofon grupları var.
Her yerde böyle topluluklar var.
Ya bunlar herhalde profesyonel oyuncu ya. Biz bilgimiz yok ama bunlar profesyonel oyuncu. Arkada polisler de çünkü fotoğraf falan çekiyor yani. Ünlü bile olabilir bunlar.
Ünlüler büyük ihtimal, aynen.
Biz tanımıyoruz da şey Nadal falan olmasın.
Baksana röportaj yapıyorlar. Alayım mı şu adamın Instagram'ını? <laughs>
<laughs> Biz tanımıyoruz.
Yok.
Şey olabilir, Nadal'ı biliyorum, dünya ünlü.
Yeah.
Yani ama bilmiyoruz tabii kim olduğunu. Keşke bilseydik.
Keşke.
Çünkü biliyorum burada tenis Open, Avustralya Open falan oluyor.
Aynen. Açık deniz şeyleri.
Turnuvalar oluyor. Bu arada işte manzarası güzel evler. İşte kaç milyon dolardan başlıyor <laughs> bilmiyoruz artık. 10-20. Evet şöyle. Evet şu anda North Sydney'deyiz. Yani Sydney'in kuzey tarafında Milsons Point'te. Burası her yıl böyle halka açık parkta bedava oluyor. Bir yıl galiba 10 dolardı bilet. Bu yıl yine bedava ve şu an çok az insan var. Şanslıyız yani. Diğer yıllarda bu saatlerde dolmuş olurdu. Herhalde korona yüzünden vaka sayıları biraz arttı. Korona yüzünden fazla insan gelmiyor ya da gelecekler. Şu anda saat 4'e 10 geçiyor akşam üzeri. Evet Bahattin, bize bir de şeyden bahset. Havaalanından inince neler başına geldi? Mesela Türkiye'den geleceklere neler önerirsin?
Şimdi havalimanından indikten sonra çok yoğun bir pasaport kontrolünden geçiyorsunuz ilk olarak. Ve çifte standartın uygulandığını söyleyebilirim.
Hadi ya.
Yani kızlar ve erkekler arasında.
<laughs> Hadi. Niye?
Abi bilmiyorum, çok fazla bir şey uygulan. Yani kızların hepsi geçiyor ama erkeklere gelince çok didikliyorlar seni yani.
Soruyorlar.
Çok fazla soru soruyorlar.
Bir şeyler soruyor. Ha.
Mesela en basit şöyle bir örneği anlatabilirim. Herkesin de yani kulağına küpe olsun hem de. Hani son Sydney uçağında sarı şey dağıtıyorlar bize, form dağıtıyorlar herkesin doldurması için. O formda kontak numarası istiyorlar. Abi olabildiğince Türkiye'den birini yazmayın. Ya ben annemi yazdım.
Hı.
Ya da okulunuzu yazabilirler buradaki okullarına. Şimdi annemin e-maili benim ismim geçiyor. Diyor ki yalan söylüyorsun diyor. Bu diyor böyle bir mail yok, e-mail yok diyor.
Ha.
Dedim var dedim. Niye diyor Türkiye'den birinin kontak numarasını yazıyorsun?
Hı.
E dedim bu benim ilk deneyimim dedim. Yani kimseyi tanımıyorum. Daha senin de numaran falan yoktu bende.
Ya Avustralya'dan bir numara yazın. Avustralya'dan bir kişi okulunda olsa sallayın yani bir şeyler.
Aynen okulunu falan yazabilirsiniz yani okulunuzu yazabilirsiniz. Sadece demek istediğim mesela evet olabilir.
Danışmanınızı yazın vesaire, ne bileyim, değil mi? Ya da bir arkadaşın numarasını Avustralya'dan.
Evet. Aha.
Sonra başka aşıyla şeyle testi.
Ben 45 dakika bu arada pasaportta sorguya çekildim yani. Bunu da bilsinler.
Ama direkt geçenlerde oldu değil mi?
Kesinlikle direkt geçtiler zaten. Yani çoğu kişi direkt geçti. Yani akıyor akıyor akıyor.
Evet.
Bana bir geldi tıkandı yani sıra.
Çantana baktılar mı? Çoğunun da çantasına bakmamışlar. Direkt
Valizlerinizi alıyorsunuz. Sonra herkes tek tek köpekler geliyor. Tek tek kokluyor. Eğer ki evet sıvı falan var mı diye kontrol ediyorlar zaten tüm hepsini.
geçiyorsun.
Sonra işte bilgilendirme için Covid'den birer broşür veriliyor. Sonra test sırasına giriyorsunuz. Test sırasına evet biz girmedik test sırasına.
Dışarıda test oluyorsun. PCR testi.
Böyle bir salaklık yaptık.
Girmediniz.
Kuyruk uzun dedik. Uzun dediğim de yani bir saat falan bekleyecektik yani.
Çok değildi. Ha.
Sakın böyle bir şey yapmayın. Havalimanında testinizi verin, otelinize gidin. 24 saat karantinasını yapsınlar test sonuçları çıkana kadar.
Ya aslında öyle bir şey çok da önemli değil de yani.
De yok ama ben yapmadım mesela.
İşte.
Ben testimi verdim abi, çıktım yani mesela açık konuşmak gerekirse. Ama şöyle bir şey var yani ben otele gittim, eşyalarımızı bıraktık.
Siz galiba City'de oldunuz testi.
City'de olduk.
Sağ sırada.
Yaklaşık 4,5 saat kuyrukta bekledik. Ve test sonucum hala gelmedi. Bir hafta oldu. Hala test sonucumu öğrenemiyorum ama pozitif olsaydı büyük ihtimalle bildirirlerdi yani bana.
Ama sen bir de Avustralya numarası vermedin.
Evet vermedim. Hemen ilk geldiğiniz anda da mesela senin aldığın Lebara'dan nereden almışsın?
Lebara bütün marketlerde Coles, Woolworths satılıyor sim kartlar. Direkt alıp hemen hattı açılabiliyor yani.
Direkt hat, aynen böyle uğraşmıyorsunuz yani. Direkt hattınızı marketten alıyorsunuz.
Yani 2 dolara sim kart var aslında. Hattı açtırıp internetten de yükleme yapılabiliyor.
Ben 100 dolara aldım. 6 aylık bir şey kullanımı var. 100 dolar ödedim. 6 ay boyunca sınırsız dakika, sınırsız SMS ve 180 GB interneti var.
Evet, yani aylık 23 GB internetin var senin.
Aynen öyle. Öyle bir şey.
O bayağı uyguna geliyor. Lebara düşünebilirsiniz. Aylık 6 aylık 100 dolar ödüyorsunuz. Bir daha ödemiyorsunuz bir şey yani. 100 doları başta ödüyorsunuz.
Aynen öyle.
O da aylık 16 dolara falan bayağı uyguna geliyor. Ben de aynısını <laughs> kullanıyorum bu arada. İlk haftan izlenimlerini alalım. Nasıldı?
Şöyle söyleyeyim, ben çok strese girdim çünkü Christmas zamanı diye hiçbir emlakçı geri dönüş yapmıyor evlere ve ben 3 günlük bir otel kiralamışım. Yani evet param var ama yani sonuçta o parayı idareten kullanman lazım.
Hı.
Ne zaman iş bulacaksın, ne zaman yapacaksın bilmiyorsun yani.
Ondan sonra ben her gün birilerine yazıyorum, birilerine yazıyorum. En son bir kadına yazdım.
Geri dönüşü yaptılar.
Geri dönüş yaptılar üçüncü gün, dördüncü gün. Bir gün ekstra otelde kaldım çünkü. Ondan sonra da işte direkt eve gittik. Görüşmeye gittik Alperen'le beraber. Sağ olsun hiç yalnız bırakmadı. Görüşmeye gittik. Kadın dedi ki tamam dedi. Yarın gel dedi. Evi tuttun dedi.
Yani.
Tamam dedim. Paylaşımlı oda. 180 dolar ödüyorum. Bir tane Şilili çocuk.
Yeri de City'ye yakın biraz. Pyramid'da.
Pyramid'da 20 dakika. Darling Harbour'u geçtikten sonra zaten City'desin yani.
Evet. Yürüyerek City'desin. Yani erkekler biraz daha rahat ev buluyor anladığımız kadarıyla. Yani Bahattin hemen tuttu yani. Ev güzel. Yani çok eski değil.
Evet. Ya ben bir
Çok kirli, kirli değil.
de ben çok takmıyorum yani evin kirli ya da olup olmamasına. Sonuçta o eve yani sen kendi temizlersin kendi ortak alanını.
Yani sen yaşayacaksın.
Zaten haftada bir zaten ortak evdekiler temizlik yapmak zorunda. Kuralları var yani her evin.
Evet.
Yani o da arkadaşım da çok temiz.
Hı hı.
Şans eseri. Zaten lavaboyu sadece ikimiz kullanıyoruz. Hani size önereceğim sadece çok kişi olan bir evde kalmayın yani.
Yani senin evde 4 kişi kalıyor.
4 kişi kalıyor.
İki odalı evde. Evet.
Evet. Zaten o double room'da adamların kendi özel ebeveyn banyoları var.
Kendi banyosu var.
Ondan dolayı yani sadece lavaboyu iki kişi kullanıyoruz.
Evet. Yani burada ev bakmaya gittiğinizde önerebileceğimiz şeyler: minimum stay var mı? Yani minimum konaklama, işte seninkinde yok.
Aynen. Yok.
Evden çıkmadan 2 hafta öncesinden ben evden çıkıyorum diye haber vereceksin. 2 weeks notice, sonrasında çıkıyorsun.
Evet.
Bazı evlerde diyor 1 ay, işte 3 ay minimum stay falan. Onlara bakacaksınız. Kiralar, faturalar kiraya dahil mi? Onu soracaksınız. Ödeme kaç haftalık, kaç haftalık bond depozito veriliyor. Bu kadar yani, fazla da bir şey. İşte sorarsa en fazla pasaportunun bir fotoğrafını alıyor. Bilgilerini alıyor. Bitti yani.
Bir de abi şöyle bir şey önerebilirim. Sakın böyle dört duvar arasında tıkalı kalmayın. Çıkın yani keşfedebildiğiniz kadar keşfedin. Çünkü ben bu hatayı yaptım.
Yani
Yani dört duvar arasında kaldıkça Türkiye ile konuşmak istiyorsun. Oradakiler aklına geliyor. Yani her zaman böyle biriyle kontak olmak istiyorsun. Zaten saat farkı var arada. Uyuyamıyorsun, jet lag oluyorsun. Yani dört duvar arasında çıldırıyorsun artık. En son dışarı çıktım. Kendimi dışarı attığımın ertesi günü ben iş buldum.
bir de iş buldun yani öyle gezerken.
Evet, şu an bir de şu anda üçüncü günüm yani işin. Geldiğimin üçüncü, dördüncü günü iş buldum. Şu an bir
Ya sen bir de aslında önermediğin bir pozisyonda. Sen kebapçıda iş buldun.
ama niye buldum? Çünkü benim 10 Ocak'a kadar okulum açılmayacak. Ya 10 Ocak'a kadar idareten buldum. 10 Ocak'tan sonra değiştiririm diye düşünüyorum yani.
Sonra değiştirdim diye. Ya genelde bir de kebapçılar daha az ücret ödüyor ama senin galiba patron iyi, 18 dolar mı ödüyor?
İyi, 18 dolar ödüyor.
Kaç saat?
Normalde minimum 20 dolar ama sonuçta hiçbir deneyimim yok, hiçbir şeyim yok. Yani 18 dolar ben okeyim yani.
Yine 18 iyi yani, ben 13-14 teklif eden kebapçıları biliyorum.
Bir de bir sabah shifti var bunlarda, bir de gece shifti var.
Gece shifti var.
Benimkisi gece shifti.
Akşam 6 ile sabah 4 arası çalışıyor.
4.
10 saat. Şu ana kadar 4 gün geçti, 3 gün geçti. Bir kere bile 10 saat çalışmadım. Hep 12'de 1'de ben diyorum gidiyorum, yoruldum diyorum.
<laughs>
Hiç seni zaten zorlamıyorlar. Direkt çıkıyorsun.
Ha.
Kaç saat çalıştıysan ona göre adam sana paranı veriyor salıdan salıya, pazartesiden pazartesiye.
Haftalık ödüyor. Evet.
Yani bir sıkıntı yok.
Evet, tenisçiler gidiyor yine. Ünlü tenisçiler ama isimlerini bilmediğimiz. <laughs> Öndeki Nadal'ın gençliği değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar. 0 TL'ye, 0 dolara <laughs> yılbaşı kutlaması böyle oluyor Sydney'de. Köprünün dibine geliyorsunuz. Zaten havai fişekler buradan atılacak. Erken geliyorsunuz, yerinizi kapıyorsunuz. Oturuyorsunuz bir köşeye. Yiyeceğinizi, içeceğinizi getiriyorsunuz. Sonra keyfinize bakıyorsunuz.
Ya bir de burada en çok sevdiğim şey o kadar herkes rahat ki yani müthiş bir rahatlık var ve insanları rahat gördükçe sen de o rahatlığa alışıyorsun yani yavaş yavaş.
<laughs> Evet, yani stres yapmana, yani ne bileyim polislerin yanından geçiyorsun.
Kesinlikle. Stres olan yani stres birini gördüğünüz zaman abi uzaklaşın oradan.
Yani sohbet ediyorsun.
Hiç şey yapmayın. Çünkü burası öyle bir ülke değil. Ben bunu ilk geldiğimde hiç anlayamamıştım ama gün geçtikçe zaten anlıyorsun. Zaten gelir gelmez.
Sen şeyi anladın. Avustralyalı mottosu galiba no worries diyor bana.
Evet.
Herkes no worries diyor.
<laughs>
İşte sorun etme, no worries. İşte teşekkür ediyor biri sana, no worries falan yani.
Aynen.
Hani her kimse you're welcome falan rica ederim demiyor. Herkes no worries.
Şimdi bir ben diyorum onu kebapçıda zaten. Adam uyardı beni diyor. No worries Sebahattin diyor.
<laughs> No worries.
Peki abi diyorum.
<laughs> Evet, şimdi mekan değiştirdik. Biraz manzaralı bir yere geldik. Denizin dibindeyiz. Harbour Bridge Köprüsü'nün yanında, Opera House arkamızda. Ve bu yılbaşı kutlamaları için ödediğimiz para
10 dolar bile değil. Sıfır yani.
sıfır.
0 dolar.
<laughs>
Eğer çok özel bir yer isterseniz 10 dolar bir meblağ ödüyorsunuz.
Ama burası şu an bedava, biletsiz.
Müthiş yani.
Sadece kapasite var yani. Kapasite dolunca içeri insan almıyorlar. O yüzden biz erken geldik ama hani gelmesek de olurmuş yani, çok çok az insan var şu anda. Şimdi şeyden bahsedelim istersen.
Evet.
Başka senin böyle tavsiyelerin yeni geleceklere varsa
İlk olarak dediğim gibi ilk yerde sadece havalimanında şeyinizi yapın, testinizi yapın ve yerinize geçin, yerleşin.
devam edin. Sonra ilk günlerde sinir stres yapmanıza gerek yok. İşte yok.
İlk 2 gün çok büyük bir stres yaşayabilirsiniz yani. Ben ağladım, kafayı yedim, odalara falan kapandım. <laughs> Dönüş bileti falan baktım ama böyle şeylere hiç gerek yok. Yani bunların hepsi gelip geçici şeyler. Tanıdığınız olsun olmasın dışarı çıkın, gezin, sorun, edin. Çünkü buradaki insanlar o kadar yardımsever ki. Yani herkes söylüyordu, gerçekten inanmıyordum ama herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Mesela ben o kadar çok dil bilmiyorum zaten, biliyorsun yani.
Ama ona rağmen bir şekilde anlaşıyorsun insanlarla. Çeviriden falan ev arkadaşım benim Şilili, deli gibi İngilizce konuşuyor ama bir şekilde anlaşıyorsun yani insanlarla. Hiçbir şekilde çekinmeyin insanlara bir şey sormaktan. Çünkü buradaki insanlar da size yardım etmek istiyor. Yemek konusuna gelirsen nasıl hallettin diyecek olursan zaten günde bir öğün yiyorum. Yani sen de geldiğinde böyle çok yemek yemek istemeyeceksin. Ondan sonra eve çıktıkça yavaş yavaş marketlerden alışveriş yaptıkça zaten her şeyin ucuz olduğunu göreceksin ve yemeye başlayacaksın yani.
Ya markette bir peynir, ekmek, domates, hani kahvaltılık alırsın.
Evet.
Evde ne bileyim makarna, köfte, et, tavuk yağı alırsın.
Ya da Nesquik tarzı şeyler.
Sabahları aynen müsli falan alırsın.
Aynen.
Yani halloluyor. <laughs> Dışarıda yesen de yani mesela ne kadar yedin KFC, McDonald's?
Halloluyor.
Menüler ne kadardı?
10 dolara yedim ben.
10 dolar, 9 dolar, 10 dolar, 11 dolar öyle yani.
KFC'yi 10 dolar yemiştim. Aynen.
Ve doyuyorsun yani.
Doyuyorsun canım, ben bitiremedim yani hatta o gün sana gittiğimizde. Yani bir de şunu öneririm. Cebinize gerçekten kendinizi güvende tutacak bir meblağla gelin ki ekstra bir stres yaşamayın maksat. Sonuçta biz şanslıyız yani. Mesela işi evet bulduk evet ama yani normalde 2-3 haftada çok rahat bulursunuz ama ben geldiğimin 4. günü buldum. O biraz beni rahatlattı.
Ama sen yanında mesela bir ay götürecek parayla geldin. 3-4 bin dolarla bir şeyle geldin sen.
Tabii, evet. Ben her türlü şeyi düşündüm ama yani ona kapılarak da işte rahatlamadım ya da ne bileyim yatmadım evde.
Yani okulun daha var zaten.
Daha okulum 10 Ocak'ta başlayacak.
Birkaç hafta var. O ara. Hı hı.
Ve ondan dolayı yani şu an full para kasmak istiyorum. Okuldan sonra da bambaşka bir şey bizi bekliyor işte.
Evet, şimdi şeyden de bahsedelim. Sydney'e geldiler ilk haftaları neler yapmaları lazım öğrencilerin? Şimdi ilk etapta çalışacağınız işte tax file number, vergi numarası lazım.
Evet.
Çünkü para kazanacaksınız. Vergi beyan oradan ayarlamaları için.
Sözünü kesiyorum. Eğer ki sana bu adam ödemeni elden yapacaksa senden böyle bir şey istemiyor. Mesela benim yerim aynen cash verecek.
Cash verecekse. Cash mi verecek?
Hiçbir şekilde benden ne banka hesap numarası istedi ne de vergi numarası.
O zaman daha iyi, direkt vergisiz kazanç.
Bu daha iyi. Evet, daha benim ne banka hesabımı daha açtırttım yani açtırtmadım yani onaylanmadı ama yani gittim konuşmaya.
<laughs> Ha. İşini buldun yani çalışmaya başladın.
Evet, tax file number'ım da daha gelmedi. Ona rağmen ben işime geçtim. Çünkü cash çalışacağım için sıkıntı yok yani.
Tax file number numarası çıkarttırmak da çok kolay. Direkt web sitesine giriyorsunuz. Google'a Tax File Number Australia yazınca çıkan sitelerden yalnız sonu uzantılı government, gov.au uzantılı bir site. Yoksa diğer siteler reklamlara girmeyin.
100 dolar istiyor sizden. Ben ödeyecektim, Alperen uyardı Allah'tan. Yoksa gidiyordu yani 100 dolarım.
Yani bedava, bedava tax file number apply falan diye görürsünüz. İşte Student International'lar için basıyorsunuz.
Evet.
Bir formları dolduruyorsunuz, bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Next, next, next. En sonunda size bir dokümantasyon numarası veriyor. Bunu kaybetmeyin diyor. 28 gün içerisinde, yani 3 günde de gelebilir, 5 günde de gelebilir, 28 günde gelebilir. İçerisinde beyan ettiğiniz adrese geliyor bir mektup şeklinde. Bunu aldıktan sonra İkinci şey banka hesabı açtırmanız. Çünkü patronunuz size yani nereden ödeyecek parayı? Banka hesabından.
Evet.
Benim tavsiyem yani en fazla şubesi olan ve banka uygulaması çok iyi olan Commonwealth Bank.
Evet.
Sarı bir amblemi vardır Commonwealth Bank.
Açıklamaya yazarım ya.
<laughs> Aynen, belki fotoğrafını falan koyarlar. O bayağı güzel. Ben beğeniyorum. Yani çoğu şubesi var. İyi kullanılıyor. ATM'leri de bayağı hızlı yani.
Evet.
Orada da gittiğinizde işte sizi bir tabletli bir hanımefendi karşılıyor genelde. İsminizi soruyor, işte ne işlem yapacağınızı falan. İsminizi söylüyorsunuz, işte banka hesabı açtırmaya geldim. Öğrenci olduğunuzu da belirtin. Öğrenciyim. Sizden istedikleri pasaportunuz, işte bir de vizeniz, öğrenci vizeniz.
Vizeniz.
Fazla bir şey istemiyor. Bir de Avustralya telefon numarası varsa, bir de okuldan aldığınız COE belgesini de istiyorlarmış galiba.
COE belgesi.
Onları veriyorsunuz. Zaten İngilizcenizin çok iyi olmadığını söyleyindiğinizde, öğrenci olduğunuzu anlayınca zaten çok yavaş yavaş böyle konuşuyorlar, şey yapıyorlar siz anlayacağınız şekilde. Banka hesabını da açtınız Commonwealth Bank'tan. Ya bir sürü banka var da ben orayı seviyorum. Orası daha güzel. ATM'leri daha hızlı. Mesela diğer bankalarda para yatıracağım. Parayı çok yavaş sayıyor, geri veriyor, 40 tane oluyor falan filan.
Hı hı.
Deneyimlerim bu şekilde. Başka diyeceğimiz bir şey var mıydı? Bir şey daha vardı sanki. Ha bir de NSW Service Photo ID. Şimdi Photo ID diye bir kartınız var.
Evet.
Ben göstereyim isterseniz şöyle. O arayı keseriz, önemli değil. Şimdi şöyle bir NSW Photo ID diye bir kartımız var. Neyse bunu da 50 dolar gibi bir ücretle Service NSW'nun ofisleri var. Burada işte araba plaka transferi, işte bir sürü işlemlerin yapıldığı bir devlet şeysi, ofisi. Oraya gidiyorsunuz yine bir pasaportunuzla, öğrenci vizenizle gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben NSW'ye işte Photo ID almak istiyorum. Adresinizi veriyorsunuz. Ve sizin bir fotoğrafınızı çekip direkt veriyorlar kartı. Yani en son 50 dolar ücreti, belki artmış olabilir. Ama bunu taşıdığınızda artık pasaportu taşımanıza gerek yok. İşte bir club'a, bir bara falan girdiğinizde işte 18'den yüksek misiniz falan, pasaport yerine bunu veriyorsunuz.
Çünkü pasaport istiyorlar yani.
Orada doğum tarihiniz falan artık onaylı bir şekilde olduğu için bunu taşırsınız. Pasaport artık elveda, çantada, evde bir daha yüzüne bakmazsınız.
Aynen öyle.
Evet, şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Bahattin, var mı aklına başka gelen? Yeni gelecek arkadaşlara öneriler.
Yok. Umarım gelmek isteyen herkes en kısa zamanda gelir.
<laughs>
Ya burada müthiş bir hayat sizi bekliyor. Kendinize güvenin. Başka bir şey demek istemiyorum. Bu kadar.
Evet. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Kanala like ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Aynen, like, <laughs> abone.
<laughs> Görüşürüz.
Evet, şimdi oturduğumuz yeri değiştirdik. Biraz daha güzel yere geçtik. Daha yakında denize, hem de gölge geldi. Çok sıcaktı. Şimdi gölge gelince buraya geçtik. Şu an saat 6. 6 saat daha var. <laughs> Vallahi biz bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Güzel geçiyor yani, zaman çabuk geçiyor yani. Sıkıntı yok.
Sohbet muhabbet zaten.
Aynen. Saat 10'da bir küçük bir gösteri olacak dedim.
9'da bir önce havai fişek oluyor bir 2-3 dakikalık. O daha çok hani çocuklar için falan, gece 12'ye kalamayanlar için. Bir de asıl gösteri 12'de oluyor. O da böyle bir 8 dakika falan sürüyor galiba. Öyle.
Güzel olacak.
Yani hava da güzel. Şimdi esmeye başladı biraz.
Merakla bekliyoruz.
Yani kameramanımız da bugün Ayşenur. <laughs> Kameranın arkasında bizi çekiyor sağ olsun.
Teşekkürler.
Daha önceden şimdi kimse yoktu burada.
<laughs> Aynen, hep diyordun zaten bunun için.
Tek başıma çekmeye çalışıyordum her şeyi. Aynen, kameraman olsa da çeksek falan diye. Şimdi Ayşenur yardımcı oluyor bize. Teşekkür ederiz.
Rica
Sağ olsun.
Yine update'lere de devam ederiz <laughs> ilerledikçe.
ederim arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar. Evet dostlar, şu anda saat 9.30. Biraz önce çocuklar için olan kısa bir ön gösterim havai fişekler atıldı saat 9'da. Onu izledik. İşte Instagram'dan falan canlı yayın açtım. Bayağı iyiydi. Yani o kısa gösterim bile 7-8 dakika sürdü ve bayağı iyiydi. Yani asıl ana gösterim 12'de olacak.
Saat 12'de olacak.
Onun nasıl olacağını şu an hayal bile edemiyorum. Yani daha çok daha iyi olacak kesin.
Bu 10-15 dakika sürdüyse o yaklaşık bir yarım saat sürer mi dersin?
<laughs> Yok yok, o ilki 7 dakikaydı.
Abartmaya gerek yok.
Ben baktım. İkincisi en az bir 10 dakika olacak yani.
10-15 dakika sürer.
Aynen.
Bakalım artık nasıl olacak.
Ve şöyle bir bilgi okudum bugün haberlerde. 6 ton havai fişek yerleştirilmiş. Toplamda 6 ton havai fişek.
İyi para.
<laughs> Aynen, iyi parayı kısmamış yani Sydney Belediyesi.
İyi para. <laughs> Aynen, helal olsun.
<laughs> Neyse, şimdilik update böyle.
Sikocuğum.
Birazdan yine çekip 12'deki havai fişekleri de atarız. Beklemede kalın. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet dostlar, son 2 dakika kaldı. Şimdi birazdan havai fişekler başlayacak. Hepsini sizlere çekmeye çalışacağız. Hepinize şimdiden mutlu yıllar.
İyi yıllar herkese.
Seneye görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Seneye çok büyük bir yılbaşı olacak. <laughs>
Oh my God.